Bugünlerde Kur'an Hakim'in nazarında imandan sonra en ziyade esas tutulan takva ve amel-i salih esaslarını düşündüm. Takva, menhiyattan ve günahlardan içtinab etmek. Neymiş takva? Menhiyattan ve günahlardan içtinab etmek, kaçınmak. Yani günahlardan ve Allah'ı uzaklaştırıcı şeylerden meşguliyeti azaltmak. Peki amel-i salih neymiş? Amel-i salih ise emir dairesinde hareket ve hayrat kazanmaktır. Yani iyilik yapmak, namaz kılmak, oruç tutmak, güzel şeyler, yalan söylemek, iyi şeyler yapmak. Takva neydi? Günahlardan kaçınmak, Allah'tan uzaklaştıran şeylerden uzak durmak, değil mi? Şimdi çok dikkat edin buna. E hepimiz günahkarız. En büyük mesele nedir? Ya bu günahlardan nasıl kurtulabiliriz? Değil mi? Yani en büyük derdimiz bu olmalı. Bu günahlardan nasıl kurtulacağız? Neden? Çünkü biliyoruz ki Mahkeme-i Kübra'da bizim amellerimiz tartılacak. Günahlarımız bir tarafa, sevaplarımız bir tarafa konacak. Ben böyle deyince bazı arkadaşlar terazi zannediyorlar. Öyle değil. Yani zihnimize yakınlaşsın diye söylüyorum. Ve burada bir tane günahın fazlalığı sevaplardan fazlaysa cehenneme gitmemize, bir sevabın fazlalığı ise cennete gitmemize vesile olacak. Öyleyse günahları azaltmak, sevapları çoğaltmak lazım. E nasıl bir taktiğe ihtiyacımız var? İşte bunu anlatıyor. Her zaman def işer, ne demek? Kötülüklerden uzak tutmak kendimizi, kötülükleri def etmek, celb-i nef'a, iyi şeyleri, iyilikleri kendimize çekmeye üstün olmakla beraber. Neymiş üstün olan? Kötülükleri def etmek. Daha üstün. Bakın iyilik yapmaktan daha önemli olan şey neymiş? Kötülük yapmamak. Bununla beraber bu tahribat ve sefahet ve cazibedar hevesat zamanında, e bakın günahlar inanılmaz seviyede değil mi? Hepimiz nasıl zorluklarla karşılaşıyoruz görüyorsunuz. Yani evinizden çıktığınız andan itibaren erkeklerin en büyük karşılaştığı günahlar karşı cins, haram. E ne oluyor? Kapıdan çıktığın andan itibaren İslami bir hayat yaşanmadığı için Türkiye'mizde biz ister istemez o bize gösterilmiş olan hedeflere kilitleniyoruz. Değil mi? F on altıya dönüşüyorsun. Anında on altı hedefi yani. E şimdi bunlar günah değil mi? E günah. Allah bize bakma demiş. Birinci bakışta problem yok. Ama bazı arkadaşlar süreyi uzatıyormuş. O değil. Yani şöyle baktınız, anladınız mı? Bunda bir problem yok. Baktınız, bakıyorsunuz. Artık haritayı çıkarmaya başladınız. Burada artık iş sıkıntılı bir duruma girdi. Ne gerekiyor? Tövbe. Şimdi çok ilginç bir şey öğreneceksiniz. Bu tahribat ve sefahet ve cazibedar hevesat zamanında ise takva olan. E peki sadece bu yolda mı oluyor? Hayır. Televizyon açıyorsunuz. Ne var lan haberlerde diyorsunuz. Aa, İnsana haber unutturuyor. Mücahit'i anlatmıştım değil mi? Bak televizyonda bile sefahet var. Bizim Mücahit kardeşim geçenlerde anlattım belki hatırlarsanız. Televizyonlu bir odada namaz kılıyor. Hani normalde bu genelde Müslümanların yapmış olduğu bir hata televizyonlu odada. Neden? Çünkü öyle bir garip bir hisse kapılıyorsun. Yani televizyonda hem dinliyorsun hem de bir, bir değişik bir şeyi var. Bilirsiniz yani o yanlışı yaptığınız için. Peki bu işin ilerleyen sürecidir öyle bir sefahat, öyle bir cazibedarlık var ki haber o kadar dikkatini çekmiş ki bizim Mücahit'in, Mücahit bizim namazda dönmüş. Hani ne oluyor lan diye. Hani öyle enteresan bir gariplik var ki Allah affetsin yani. Allah'ın bir saniye modelinde bir şey yani. Allah Mücahit'i affetsin inşallah hakikaten. Ama peki Mücahit ne yapsın? E gafil. E bu noktada bak şeytan nefis var, dürtüyor. Ne yapacak yani Mücahitle bizler nasıl kurtulacağız? Bunu anlatıyor. Ne diyor? Sefahet ve cazibedar hevesat zamanında bu takva olan def-i mefasit ve terk-i kebair. Günahları terk etmek üssül esas olup büyük bir rüçhaniyet kesbetmiş. Bu zamanda tahribat ve menfi cereyan dehşetlendiği için takva, yani günahlardan kaçınmak bu tahribata karşı en büyük esastır. Duymuşsunuzdur ahir zaman diye bir hadise, değil mi? Ahir zaman, yani günahların Müslümanlara normal geldiği bir devre. Sıradan. En büyük günah işlemiş bir kardeşimizle konuşuyoruz. Sanki hiçbir şey yapmamış gibi. Bize de aslında çok da büyük bir günah işlemiş gibi de gelmiyor. Mesela çok rahat yalan söyleyebiliyoruz. Peygamberimiz bir Müslüman asla yalan söylemez dediği halde. Çok rahat. Yalan mı abi? Normal bir şey abi bu zamanda. Pembesi var, yeşili var, küçüğü var, büyüğü var. Değil mi? Çok aşırı derecede günahlar normal hale gelmiş hepimize yani. Hem çok dikkat edin buraya, çok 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 çok. Niye çok dikkat edin biliyor musunuz? Şu okuyacağım yer şimdi birazdan sizi yerinizden sarsabilir. Bu zamanda baştan alayım okuyayım. Bu zamanda tahribat ve menfi cereyan dehşetlendiği için takva bu tahribata karşı en büyük esastır. Peki ne yapacağız? Milyonlarca günah üstümüze geliyor. Milyonlarca. Hani Atari oyunlarında var ya böyle bir tane uçak gidiyor, böyle gidiyorsun tak oradan gidiyorsun saldırıyor, ateş ediyorlar. Öyle bir yerdeyiz. Günahlar televizyonda değil mi? Her yerde, alışverişte, pazarda, arkadaş ortamında, okulda, her yerde.
Bütün günahlar üstümüze geliyor. An be an karşılaşıyoruz. İş yerinde alışveriş yaparken aklınıza gelebilecek bütün hadiseleri düşünün. Her yerden binlerce, milyonlarca günah işlemek hadisesi insanın üzerine hücum ediyor. Farzlarını yapan, kebireleri işlemeyen kurtulur. Farzları yapan, kebireleri büyük günah demek, işlemeyen kurtulur. Ben burayı okuduğum zaman dedim ki nasıl ya? Nasıl bu kadar kolay olabilir? Ama çok ilginç. Devamına bakın. Böyle kebair-i azime, böyle büyük günahlar içinde amel-i salihin ihlasla muvaffakiyeti pek azdır. Şimdi günahlar çok. Değil mi Murat? Bu kadar günahlar içerisinde bir iyilik yapmak, bu iyiliği de sırf Allah istedi diye yapmak çok zor. Yani nefsimiz karışabilir, duygularımız oynayabilir. O yüzden iyilik yapmış olduğumuz ameller boşa gidebilir. Ameli salihte böyle bir tehlike var. Ne gibi? Riya gibi. Büyük bir tehlike var. Çok dikkat edin. Hem böyle kebair azime içinde ameli salihin ihlasla muvaffakiyeti pek azdır. Hem az bir ameli salih bu ağır şerait içinde çok hükmündedir. Peki ahir zamanla ilgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bildirmiş olduğu müjdeler var mı? Var. Kendi sahabelerine diyor ki, hadisi bil mana olarak aktarayım. Siz üzerinize emredilen on işten bir tanesini yapmasanız helak olursunuz. Ama ahir zamanda gelecek olan ümmetim üzerlerine emredilen on işten bir tanesini yapsalar kurtulurlar. Neden? Çünkü bulunduğumuz asrın dehşetinden dolayı Allah'ın adaleti böyle tecelli ediyor. Neden? Şartlar ağır. İşte şimdi taktiği öğreneceğiz. Hem az bir ameli salih bu ağır şerait içinde çok hükmündedir. Hem takva içinde bir nevi ameli salih var. Günahları terk etmek de aynı zamanda neymiş? Salih bir amel. Allah'ın hoşuna giden bir amel. Çünkü bir haramın terki vaciptir. Buraya çok dikkat edin. Bir sünnet var. Bir üste çıkıyoruz. Ne var? Vacip. Bir üstü farz. Bunlar bizim amellerimizi algılamadaki kullandığımız ölçüler. Sünnet, vacip, farz. Çok dikkat edin. Bir haramın terki vaciptir. Sünnetten üste mi?
Bir sünnetten üstte, vacip makamında. Bir vacibi işlemenin peki İslamiyet'teki derecesi neymiş? Bir vacip işlemek çok sünnetlere mukabil sevabı var. Sen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sünnetini yerine getiriyorsun. Bunun bir sevabı var. Ama sen bir günahı terk ediyorsan, o bir vacip hükmünde, o vacip ise Peygamberimizin sünnetlerinden yüzlercesini yerine getirmekten daha fazla bir sevap almana yol açıyor. Çünkü Allah katında günahı terk etmek, sünneti yerine getirmekten daha üst bir makamda. Anlaşılıyor mu? Peki sır nerede? Peki nasıl kazanıyorduk? Hatırlayın mevzuyu. Binlerce, milyonlarca günaha maruz oluyorsunuz. Takva ise böyle zamanlarda binler günahın hücumunda bir tek içtinap. İçtinap kaçınmak demek. Bir tek kaçınmak. Ne geliyor? Milyonlarca günah senin üstüne geliyor. Bir tek kaçınmak. Şöyle düşünün. Sizin her birinizin elinde şu anda burada bin kişi var. Bu bininizde her biriniz bana ateş ediyorsunuz düşünün. Hepinizin elinde de büyük böyle makinalı tüfekler var. Ama hepiniz bir noktaya ateş ediyorsunuz. Tam buraya. Ben şöyle yapsam bütün mermilerinizden kurtulmuş olur muyum? Bu her bir mermiyi de bir günah düşünün. <clears throat> Her bir günahtan kurtulmam da bir vacip. Anlaşılıyor değil mi? Ben şöyle yaptığım zaman nasıl milyonlarca, binlerce mermiden kurtulduğum gibi az bir kaçınmakla, mesela hiç ihtiyacınız yoksa dışarı çıkmak için evinizde otursanız, deseniz ki ya ben bu pazar günü şimdi dışarı çıkmayayım, çıkmak için bir mecburiyetim de yok. Evde oturayım, bir Kur'an okuyayım, şöyle bir peygamberimizin hadislerine bir bakayım, şöyle bir kaza namazlarımı kılayım, dışarı çıksam için binlerce günaha maruz olacağım, bugün televizyonda açmayayım, bir şey de izlemeyeyim deseniz, on saat, on beş saat veya işte yirmi dört saatlik dilimi evinizde geçirseniz bir gün, o gün içerisinde sizin bilmediğiniz ama Allah'ın kaderiyle bildiği, denk gelebilme ihtimaliniz olan günahlar sayısınca terk içerisine girdiğinizden dolayı o gün milyonlarca vacip sevabı kazanmış olursunuz.
Şimdi sevap defterinize bakın. Takva böyle zamanlarda binler günahın tehaccümünde, hücumunda bir tek içtinap, bir tek kaçınmak, az bir amelle yüzer günah terkinde yüzlerce vacip işlenmiş oluyor. Bu ehemmiyetli nokta niyetiyle, takva namıyla, günahlardan kaçınmak kastıyla menfi ibadetten gelen ehemmiyetli amali salihadır. Peki öğrenmiş olduğumuz bu ders neticesinde biz nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Kendi hayatımıza bakarak, evet, bugünden sonra en büyük meselemiz, en büyük hadisemiz, en büyük mücadelemiz karşılaşacağımız günahlardan uzak durmak olacaktır. Çünkü inanamayacağınız kadar büyük bir ahiret sermayesi kazanmış oluyorsunuz. Hareket ne? Şu. Unutmayın yani. Ama sadece evden çıkmama niyetiyle değil. Gözünüzü yere indirip gitseniz görebileceğiniz onlarca günahtan. Bir internet sitesinde dolaşırken o dolaşma esnasında rastlayabileceğiniz bütün görüntülerden veya da bir ortam içerisinde oluşabilecek gıybet ve dedikodulardan bir içtinap milyonlarca vacip sevabı kazanmasınıza, kazanmanıza vesile olur. İnşallah hep beraber nefis ve şeytanla mücadele ederek bu büyük savaşı kazanalım. Kazanalım da Rabbimizin huzuruna gidelim. Şöyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la cennette şöyle bir oturalım. Bir çay içelim, bir muhabbet edelim, bir sarılalım, değil mi? Çok keyifli olur inşallah yani. Allah'ım sen bizi cennetine al. Amin. El Fatiha.